Mi?
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekranda gördüğünüz gibi P K X D oynuyoruz. Bu benim arkadaşımın isteği üzerinde. Eğer olaysa onunla beraber oynayacağız ve video çektiğimi göstereceğim. Yani P K X D oynayanlar bu videoyu, bu oyunu bilir. Bazı takipçilerim oynuyorsa. Aa, ah. Arkadaşlar bu ne? Player name here sıfır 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 sıfır. Oha. Bir dakika. Nasıl oldu? Hepsi dokuz yüz doksan dokuz. Do- Bir sürü dokuz var. Yani dokuz tam bir saymayı bileyim de. Hepsi dokuz. Ben bir yerlere bakacağım. Ya da yüklenirse oyunda ba- başlayalım. Ay, az önce çok değişik bir şey oldu. Ben hemen internet çektiği yere gidip geleyim. Arkadaşlar şöyle açtım. Paten sürüyorum. Paten, paten. Paten altın gelmek. Whee. Şurada, şurada üstümü değiştireyim. Hı, bu iyi. Bu güzel. Ay, giyemedim. Ama giyemedim. E, ama giyemedim. Aa, sürpriz gizli kutu. Arkadaşlar ben bir tane petimi çıkaracağım size. Binmelik kuş. Ama gelmedi. Binmelik kuş. Hadi. Binmelik kuş. Tamam. E, gelmiyor kuşum. Benim kuşum gelmiyor. Arkadaşlar. Bu kim lan? Richard. Evet. A Oyunun en güzel yerinde donuyor. Donuyor değil de sonucunu anlatıyor. Admin yine gülüyor. Aynı gülümse. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ben bir daha internet çektiği yere gidiyorum. Evet arkadaşlar şu anda geldik. Admin. Şuraya oturacağım. Oturulmuyor.
Um, sanırım yuppi. Üzerimi değiştiremedim ben. İşte şuradan. Aa, ama neden karakter tasarım şeyine giremiyorum. Hı, tamam. Hmm, şimdi üstü değiştireceğiz. Şu altına da bu. Bir dakika. Aynı bir tane arkadaşım var benim. Onu o gibi yapacağım kendime. Okey. <laughs> Sadece bir yüzünü değiştirdim. Bir tane karda hediye varmış. Onu bulmam lazım. Bulamazsam çok üzülürüm. Ah, free kutu. Ah, çark. Hadi. Hadi. Hadi ama. Tövbe. Ben gidiyorum. Arkadaşlar daha gitmeden, daha yerimden kalkmadım, error verdi. Daha yerimden kalk, yerimden kalkmadım, error verdi. Ayağa kalkamadım daha. Tamam, ben bir internet çekti, odaya gidiyorum. Tamam. Yine girdim oyuna. Bu ne? Kimin videosu? Tanımadım. Böyle yürüyüş çok güzel. Böyle kayış çok güzel. Ayağımda buz pateni şey. Ah! Rastgele gidiyordum. Gördünüz. Hı. Sen yılbaşı ağacı şeyi süsü buldum. Tamam. Hmm. Ah, Nimda. Ne olmuş? Ne olmuş bu adama? Hediyem nerede? Noel Baba mektubumu aldım mı? Ya ama! Üç saattir. Yuh artık. Arkadaşlar başka bir oyun oynayalım bari. P K X D diye başladık. Girilmiyor. Bir daha deneyelim be. Açıl tipsiz tipsiz. Hadi ama. Arkadaşlar üç saattir bir gelir bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Ya tam oldu diyorum, gene gidiyor. Uy, çok güzel. O dönüşü atıyorum.
O çiziyorum. Ne ya? Merak ettim. Başlayacağım. Uuu. Tam da önünde durmuş araba. Ay nasıl yapılıyor? Böyle gidiyor. Sonra buradan atlıyorsun. Bir yere fırlıyorsun da nereye fırlıyorsun? Ne? Bu ne? Bu ne? Neyse. Fırlatıyorum. Bu ne ya? X D R P. Bence P K X D daha güzel. Baksanıza arkadaşlar. Adamın boyu eşek kadar. Sky. Ah Sky. Şuraya gideceğim. Tam da. Hadi. Haydi, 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 haydi. Haydi. Olmuyor. P K X'de, ben X'de alışverişe gireceğim. Alışveriş X'de. Ha, nasıl deniyorsa artık. Alışveriş X'de, X'de alışveriş. Bilmem ne. Neyse. Ah. Neyse girmeyelim. Şöyle bazı yerleri uçağı kuşumla. Ah. Bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ana. Daha şimdi algılıyor. Aha adamların ayıcıkları var. Adamların ayıcıkları var. Sadık dost. Hocam ayıcık yiyor. Evet. Aa, pemedi. Küstüm. İyi, iyi, küstüm. Ben şu anda ondan ayıcık alabilirdim. Ondan ayıcık çalabilirdim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Millete video çektiğimi anlatmak için ne yapacağım?
Video oydu. Heh. Video oydu. Video oydu. Video oydu. Video oydu. Video oydu. Video oydu. Hayır. Videoydu. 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 üç saattir videoydu, videoydu diye geziyor. Aha, ağaca tırmanacağım. Ağaca. Ben deliyim çünkü. Aha, ağacı yıldızı benim. Yıldızım ben. Geberiyorum. Ayıcık. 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 Ayağımda bu arada pateller kaldı. Şur şurada Kromi. Aa, ayıcık. Ah, ayıcık. Pavi ayıcık. Pavi. Mavi. Bir dakika, şurada ben bir uça şekeri bir çıkartayım. Şeker çıkmıyor ki. Heh, şeker. Arkadaşlar şekeri nasıl? Bililiyor şekere. Şöyle. Buraya herhalde Ödüş T V'den izlediğime göre pastaneci açılacak. Baksanıza çünkü yere. Arkadaşlar iki üç kişi daha burada. <gasps> Arkadaşlar error verdi. Oraya girdim ve error verdi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. İlk videomuza like atmayı dediysem özür dilerim. Sonra öbür videomuzda görüşürüz. Bay bay. Hepinizi öptüm.